Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber MEXC borsasının yeni kullanıcılara özel ödüllerinden bahsedeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Etkinliği sizlere anlatmadan önce MEXC borsasının spot ve vadeli işlemler için ultra düşük işlem ücretlerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Zaten borsanın ana sayfasına ilk girdiğimizde bizleri düşük işlem ücretleri, yüksek getiriler şeklinde bir slogan karşılıyor. %0 piyasa yapıcı işlem ücreti, %0.1 spot piyasa alıcı işlem ücreti uygulanıyor. %0 vadeli piyasa yapıcı işlem ücreti varken %0.1 vadeli piyasa alıcı işlem ücreti bulunuyor arkadaşlar MEXC borsasında. Bu da MEXC borsasını diğer tüm borsalarla karşılaştırdığımızda en düşük işlem ücretlerinin olduğu borsa anlamına geldiğini görebiliriz. Dilerseniz MEXC borsasında sizlerle beraber bir alım satım işlemi yapalım ve işlem ücretini bu şekilde kontrol edelim arkadaşlar. Spot kısmından bir ticaret yapmak istiyorum. Örneğin Solana USDT çiftinde bir işlem yapmak istiyorum. Elimde bir miktar Solana var. Bunun hepsini piyasa emrinden sat dediğimde emir geçmişini kontrol edelim. 0.03 USDT'lik bir işlem ücreti kesindi. Ben tekrardan Solana almak istediğimde market emriyle bir Solana işlemi açıyorum. Burada da baktığımızda yine aynı şekilde 0.03'lük bir işlem ücreti uygulanıyor. Limit emriyle işlem verelim. Son alan kişiye tüm Solana'larımızı sattık. Bu emri de incelediğimizde yine aynı şekilde çok düşük bir işlem ücretiyle sattığımızı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. %0 piyasa yapıcı işlem ücreti, %0.1 spot yapıcı işlem ücreti bulunmakta. Ve sizlerle beraber Türkiye'nin en bilinen borsalarından biri olan BTC Türk'ün işlem ücretleriyle MEXC'nin işlem ücretlerini karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. 1000 TL'ye kadar olan işlemlerinizde %0.08 yapıcı, %0.12 piyasa alıcı işlem ücreti uygulanmakta. Ve bu oranlar Türk lirası işlemlerinde artıyor arkadaşlar. MEXC'de ise oranların daha düşük olduğunu buradan zaten görüntüleyebilirsiniz. Ve şimdi etkinliğimize gelelim arkadaşlar. MEXC borsası Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik düzenledi. Bu etkinlik kapsamında yeni MEXC'yi açan herkese 7 gün içerisinde KYC doğrulamalarını tamamlamaları şartıyla 20 USDT vadeli işlem bonusu veriyor arkadaşlar. Ödüller etkinlik bitiminden sonra 7 iş günü içerisinde kullanıcılara gönderilecek arkadaşlar. Henüz MEXC borsasına üye olmadıysanız videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden üye olarak bizlere de destek olabilirsiniz ve ayrıca komisyon indirimlerinden de yararlanabilirsiniz.
Videoyu sonlandırmadan önce sizlere NFP projesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. NFP projesi daha önce de kanalımızda incelediğimiz bir projeydi. Burada proje hakkında detaylı bilgiye de ulaşım sağlayabilirsiniz. NF Prompt Web3 içerik üreticileri için ilk yapay zeka odaklı UGC platformudur arkadaşlar. Sizler de NFP token'ı satın almak isterseniz MEXC borsasına üye olarak satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. NFP projesi ayrıca farklı borsalarda da listelemesi yapılmış bir proje ve kendi web siteleri üzerinden bir airdrop duyurusunda da bulundular. Yakın zamanda bir airdrop geleceğini söylediler. Web site üzerinde işlemler yaparak airdrop'a hak kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber MEXC borsasının harika bir etkinliğinden bahsettik. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.